E-ticaret firmaları, e-ticaret sektörü aslında kargo firmalarıyla, kargo sektörüyle bir bütünlük oluşturuyor bakıldığı zaman. Çok çok önemli bir parçası. Zamanında gelmeyen bir teslimat aslında problemli bir teslimattır. Biz şöyle özetleriz: doğru zamanda, doğru yerde, doğru kişiye doğru şekilde teslim edildiği zaman bir sorun yoktur. Öncelikle her zaman müşterisini odağa alan, müşterisinin istediği, ona en kaliteli hizmeti sunmak amacında olan bir kargo firmasından bahsediyoruz. Bir firmadan bahsediyoruz. Belki adı yarın kargo firması da olmayabilir baktığında müşteriye hizmet verdiğimiz noktada. Bunun için ne gerekiyorsa bunları yapan, tabii ki günümüz koşulları içerisinde baktığımızda her zaman teknoloji ön plana çıkıyor. Müşterinin taleplerini yerine getirmek için. Dolayısıyla teknoloji yatırımlarını yapan, otomasyon yatırımlarını yapacak olan, kapasitesini büyüterek yedi yüz seksen üç bin kilometre karelik bu ülkemizde, vatanımızda her noktada aynı kalitede hizmeti sağlamayı hedefleyen, rekabete girmeyi seven, rekabetin müşterilere faydası olduğunu düşünen, böyle oldukça rekabet arttıkça kalitenin geliştiğine inanan bir kargo firmasıyız. E-ticaret firmaları, e-ticaret sektörü aslında kargo firmalarıyla, kargo sektörüyle bir bütünlük oluşturuyor bakıldığı zaman. Çok çok önemli bir parçası. Bugün belki baktığımızda iki bin on altı yılından itibaren çok artan bir şekilde e-ticaretin etkisini biz ülkemizde hissediyoruz. Müşterilerimize en kaliteli hizmeti vermek istiyoruz. Odağımızda müşteri var dediğimizde e-ticaret oyuncuları da bizim çok önemli bir müşteri grubumuzu oluşturuyor. Biz onlara neler sunuyoruz diye baktığımızda e-ticaret oyuncularının da kendi içerisinde bazı segmentasyonları var bildiğiniz üzere. Çok büyük platformlar, pazar yeri oyuncuları, depo oyuncuları olduğu gibi küçük ölçekli çok ciddi sayıda ülkemizde de sayıları on binleri, yirmi binleri geçen e-ticaret oyuncusu var. E-ticaret satıcıları var. Biz onlara farklı şekilde yaklaşıyoruz. Ama gittiği nokta her zaman aynı. Aynı kaliteli hizmeti sunabilmek için. Büyük müşterilerimize, büyük e-ticaret oyuncularına baktığımızda biz birlikte olmayı çok önemsiyoruz. Onların taleplerine en çevik, en hızlı şekilde yanıt verebilecek organizma olmak istiyoruz. Organizasyona sahip olmak istiyoruz. Bunun için her birisine özel dedike hizmet, müşteri hizmetleri temsilcilerimizden tutun da onlara özel teknoloji danışmanlarımız var. Teknoloji iş ortaklarımızla birlikte gidiyoruz. Entegrasyonlar çok önemli, talepler çok önemli. Önemli olan çevik bir şekilde esnek bir yapı içerisinde onların taleplerini yerine getirebilmek.
Küçük ölçeklere baktığımızda ise e, takdir edersiniz ki onların çeviklik seviyesi büyükler kadar olamayabiliyor. Ama biz de onlara o yüzden birçok ihtiyacını yerine getirebilecek standart paketler sunarak, entegrasyon paketleri ve çözüm paketlerimizi sunarak yardımcı oluyoruz. Bu genellikle süreçleri noktasında destek vermek. E bakıldığında küçük ölçekli firmaların finansal anlamda da farklı durumları söz konusu olabiliyor. Bunun için de Sürat Kargo aslında Türk kargo sektöründe çok ayrışan bir hizmeti sunuyor. Ön ödemeli kargo hizmetiyle birlikte onlara e, finansal anlamda bir kolaylık sağlayabiliyoruz. Ön ödemeyi sadece biz sunuyoruz ve ciddi anlamda e, iskonto diyelim e, bu gruba yaparak e-ticarette rekabet etmelerine yardımcı oluyoruz. Zamanında gelmeyen bir teslimat aslında problemli bir teslimattır. Biz şöyle özetleriz: doğru zamanda, doğru yerde, doğru kişiye doğru şekilde teslim edildiği zaman bir sorun yoktur. E-ticaret ciddi anlamda kargo sektöründe yer edindiği için ve şu anda hatta içinde bulunduğumuz bitmekte olan kampanya dönemleri bu anlamda hacimin dalgalanması noktasında kargo sektörüne biraz sorun teşkil etmektedir. İşte yüz seviyesinde giden akışınız bir anda yüz otuzlara, yüz kırklara, iki yüzlere ve daha da bunun üzerine çıktığı noktada sizin aslında hizmet seviyeniz bundan doğru orantılı olarak etkilenmektedir. Ee, önemli olan bunlara çözüm üretebilmektir. Burada iki şekilde bir hacim anlamında etkileniyorsunuz. Hacmi de döndüğünüzde kargo ekosistemi içerisinde ikiye bölmemiz lazım. Kargo ekosistemi içerisinde e, operasyon merkezleri, aktarma merkezleri çok önemli bir yer tutmaktadır. Sizin verdiğiniz e, siparişler bir aktarma merkezinde kontrol edildikten sonra şubeye, kargo e, kuryesine ulaşıyor. Yoğunluk arttığı zaman eğer ki burayı çözemiyorsanız ciddi anlamda son kuryenize ulaştıramıyorsunuz. Bunu çözebilmek için sektör ve bugün itibariyle Sürat Kargo'da iki bin yirmi üç yılı içerisinde artan şekilde otomasyon yatırımları yapıyor. Sürat Kargo olarak biz bugün yirmi beş tane aktarma merkezimizde faaliyet gösteriyoruz. iki bin yirmi üç yılı içerisinde de bunun altı tanesine otomasyon sistemi kuracağız. Sorter dediğimiz. Dolayısıyla bu sistemler dalgalanmada bize gerekli kapasiteyi sağlayacak, hızı sağlayacak ve burada tıkanmanın önüne geçmiş olacağız. Sektör ve Sürat Kargo olarak da biz de on beş Aralık'ta yeni bir yazılımımızı devreye alıyoruz, testine çıkartıyoruz. Sürat Servis Platformu dediğimiz müşterilerimizin canlı, gerçek zamanlı ve doğru bir şekilde gönderilerini takip edebildiği ve dinamik olarak yönetebildiği bir platformdan bahsediyoruz. Dolayısıyla artık biz hakikaten size geldik yoktuk diyorsak orada bir iz bırakmış oluyoruz. Harita üzerinden siz bizi takip edebiliyorsunuz ve geldik yoktuk diyorsak e, hakikaten orada kuryemizin fotoğrafını çekerek de biz gerçekten buradaydık. Yanlış yere gitmiş, yanlış bir fotoğraf çekmişsek müşterimiz de bunu Görebiliyor. Şimdi bu e-platformdan özellikle bahsetmek istedim. Bu doğru bilginin yansıtılması, çünkü müşterilere doğru bilgi çok önemli. Günün sonunda siz bir şekilde gecikiyor olabilirsiniz kampanya yoğunluk döneminde veya kar yağışı nedeniyle de sizin teslimatınız gecikebilir. Önemli olan bunu müşteriye söylüyor olmanız, şeffaf ve doğru bir şekilde bilgiyi paylaşıyor olmanız. Kargomuzun bugün gelmeyeceğini bilen müşterinin sıkıntı seviyesi, gelecek mi acaba diye bekleyen bir müşterisinin, müşterininkine göre çok farklı, takdir edersiniz ki. Bunları sağlamamız gerekiyor. Ve iki, son olarak da tabii bu sistem olarak bunları göstermek ama günün sonunda teslimatı sağlamak zorundayız. Bunun için de bu dalgalanmaları yönetebilmek için aslında crowdsourcing modeli dediğimiz birçok kaynağı kullanma, farklı kaynakları kullanma yöntemine yine Sürat Servis platformuyla biz hizmet sağlayabileceğiz. Siz bir siparişe başladınız ve bir büyü başladı. Onun teslimatı da çok önemlidir. Kırık gelmesi, kötü gelmesi, atılıp gidilmesi, kapının önünüze bırakılıp sizin haberiniz, bilginiz, onayınız olmadan yapılıyor olması, bunlar da çok önemli. Dolayısıyla biz Sürat Servis platformu ile birlikte her müşterimize teslimat sonrası deneyimlerini de soracağız. Bunu sorduktan sonra, çünkü evet götürmüşüz, her şey uygun ama belki müşterimizi memnun edemedik. Neden yapamadığımızı sorarak kendimizi geliştirme adım anlamında eksiklerimizi göreceğiz. Ve kuryelerimizle kazan kazan modeliyle çalışıyoruz. Günün sonunda biz mutlu olacağız, çalışanımız mutlu olacağız. Bunun için inanılmaz eğitim yatırımları da yapıyoruz. Ama aynı zamanda prime, performansa dayalı bir performans prim sistemimiz de var. Burada sadece zamanda doğru şekilde götürmek, doğru yere götürmek değil ama doğru şekilde teslimatı önemsiyoruz ve müşterimizden gelen geri bildirimle prim sistemine bir input da sağlayarak kaliteyi taahhüt altına almak istiyoruz, garanti altına almak istiyoruz. Biz e-ticaretin ivmesinin devam edeceğini düşünüyoruz öncelikle. E bunun için de veriye dayalı baktığımızda bugün fiziki perakende içerisinde e-ticaretin oranını, resmi rakamı yok biliyorsunuz, Türkiye içerisinde bu gösterilmiyor ama dokuz ila on bandında olduğunu düşünüyoruz. E bunun yurt dışı örneklerine baktığımızda, Avrupa örneklerine baktığımızda yirmi beşlere otuzlara çıkan bir noktada. Dolayısıyla bizim pazarımızın üç katı daha büyüyebileceğini düşünüyoruz. Biz paydaşız. Bu ekosistem içerisinde birlikte yönetiyoruz. E, büyük e-ticaret firmaları bunun çok farkında. Aynı şekilde küçük e-ticaret firmalarının da belki bu noktada bilinirliğinin, bilgilerinin artıyor olması ve bu işin teknolojik tarafının çok kritik olduğunu unutmamaları, bu için de sağlam entegrasyon modelleriyle kargo firmalarıyla bütünleşlik seviyelerinin artması çok önemli. Ee, biz hep şöyle söyleriz. Örnek veriyorum, bizim ortak etiket diye bir entegrasyon modelimiz var. Şunu söyleriz, bu ortak etiket entegrasyona geçildiği zaman sipariş geldiği anda kargo süreci tamamlanmış deriz. E-ticaret firması için biz bunu söylüyoruz. Bizim için hayat yeni başlıyor. Ama e-ticaret firması açısından sipariş geldiğinde kargo süreci tamamlanıyor. Dolayısıyla büyük firmalar bunun farkında olduğu gibi küçük firmaların da bu farkındalıkla biraz ellerini taşın altına koyarak bu entegrasyon sürecinde kargo süreçlerini hızlandırmaları bizler için güzel olacaktır. Yarınlara biz bırakarak bu süreci devam ettiriyor olabilmeliyiz. Bunun için çevreci yaklaşımlar çok önemli. Bakıldığı zaman kargo firmaları, dünya çapında lojistik firmaları buna ciddi yatırım yapıyorlar.
İşte elektrik enerjili araçlar, kendi elektriğini üreten tesislerin kurulması vesaire veya artık kağıt tüketiminin nihayetlendirilerek teknolojinin kullanılarak çevreci bir yapıya geçirilmesi. Ulusal kargo firmaları içerisinde sıfır atık projesinin kapsamında sertifikası alan tek firma biziz. İlk ve tek firmayız. İstanbul içerisinde sektör bağımsız olarak bakıldığında da bu belgeyi alan üçüncü firmayız. Tüm İstanbul içerisinde bakıldığında. Bu bizim bu işe ne kadar önem verdiğimizi gösteriyor. Önümüzdeki yıllar içerisinde de aslında yatırımlarımızı bu sürdürülebilirlik çerçevesinde doğa dostu, olabildiğince sıfır karbon emisyonu yönelik adımlarımızı atarak devam ediyor olacağız.